Arkadaşlar bugün parlamenterler için, milletvekilleri için özel bir gün. Niye? yirmi yedinci dönem milletvekilleri için özellikle söylüyorum. Bugün yirmi dört Haziran. Bundan tam dört sene önce bugün seçimler yapılmıştı. Ve o seçimler sonucunda Sayın Cumhurbaşkanımız yüzde elli üçe yakın bir oyla seçilmişti. iki yüz doksan küsür milletvekilini AK Parti çıkarmıştı. elli milletvekili efendim Milliyetçi Hareket Partisi çıkarmıştı. kırk civarında İYİ Parti'nin vardı. C H P'nin yüz otuz civarındaydı. H D P'nin vardı altmış küsür milletvekili. Dolayısıyla yirmi yedinci dönemde bugün şekillenmiş, belirlenmişti. Bunun dördüncü yılını yaşıyoruz. dört yılda çok şey yaptık arkadaşlar. Bu parlamento çok üretken bir parlamento oldu. üç yüze yakın, abartmıyorum arkadaşlar, üç yüze yakın kanun ve sözleşmeyi çıkardık biz bu mecliste. Bu bir rekordur, bu özel bir çalışmadır, güzel bir çalışmadır. Buna kimin katkısı olmuşsa onlara hep minnettarız. Tabii ki sadece parlamenterler değil arkadaşlar. <clears throat> Arka planda çok sayıda bu işe katkı sunan isim var. Sizler de öylesiniz, basın mensupları da öyle. Dolayısıyla size de minnettarız. Millet adına minnettarız. Çünkü hep birlikte millet adına hizmet yapıyoruz. Onun için de bugünü hususen tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıl beşinci yıla zaten giriyoruz. beş, beşinci yılı tamamlayacağız ve iki bin yirmi üç itibariyle yeniden seçimler yapılacak. Ve bizim gördüğümüz, vatandaştan aldığımız izlenim o ki, yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Sayın Cumhurbaşkanımız yapar deyip bir kararlılık üzere hareket ediyorlar. Ve iki bin yirmi üçte de inşallah çok böyle özel noktalara Sayın Cumhurbaşkanımızı, AK kadroları, Cumhur İttifakı'nı taşıyacaklar. Milletimize bir beş yıllık daha hizmet imkanı sağlayacaklar. Biz şimdiden <clears throat> milletimize medyunu şükran olduğumuzu, onların her kararına ama her kararına başımızın üstünde yer ayırdığımızı ve yüreğimizde yer tuttuğumuzu ifade ediyorum. Biz bu sürede neler yaptık arkadaşlar? Özellikle terörle mücadelede yine şahika sonuçlar aldık. Çok özel sonuçlar aldık. Yer yer burada söylüyorum ben. Sadece inlerine girmekle kalmıyoruz. Yani teröristlerin, yani silahlı terör örgütünün inlerine girmekle kalmıyoruz. Bir de arka planda efendim o teröre yataklık edenler, o terörün zeminini besleyenler var. Onları da bir bir berhava ediyoruz. Yakın zamanda bundan birkaç gün önce gene burada not düştüm. Düştüğüm not neydi? Uyuşturucu terörünü de yok ediyoruz.
Buna dönük bir kararlılığımız var. Hep bunlar bu dönemde oldu. Tabii uluslararası ilişkilerde aldığımız mesafeler var. Özellikle yanı başımızda patlak veren Rusya-Ukrayna savaşında inisiyatif almamız, barış için çok özel gayretler sarf etmemiz bütün dünyada gıpte ile takip ediliyor. Dışarı çıktığımızda, özellikle yurt dışına çıktığımızda bu hali daha iyi görüyoruz. Oradaki insanlar, mesela yakın zamanda örnek vereyim, somutlaştırayım. Fransa'ya gitmiştik. Fransızların muhabbet katsayısının ne kadar yüksek olduğunu gördük. Sebep, Sayın Cumhurbaşkanımızın dış politikada almış olduğu inisiyatifler ve kullandığı inisiyatifler. Bundan dolayı bir büyük sahiplenme var. Bütün dünya efkarının sahiplenmesi var Türkiye'ye ve Türkiye komşularıyla efendim irtibat kuran, ilişki kuran yegane ülkelerden birisi. Dünyada bütün ülkelerle ilişki içerisine girebilecek, konuşabilecek, diplomatik efendim seviyede bir vasat oluşturabilecek yegane ülkelerden birisi. Bu çok çok önemlidir, çok çok değerlidir. Bunu kim temin etmiştir arkadaşlar? Sayın Cumhurbaşkanımız. Bunu da dünya efkarı biraz önce söylediğim gibi biliyor. Bunun devam edeceğini, devam etmesi gerektiğini vatandaşlarımız da ifade ediyorlar. Gittiğimizde bize özellikle tembihatta bulunanlar var. Bakın bu, bu çok değerli arkadaşlar. Ben siyasi bir figür olarak sahaya çıktığımda biriyle mülaki olursam bana şu tembihatta bulunuyorlar. Allah aşkınıza gece gündüz durmayın, çalışın. Lütfen iki bin yirmi üçte yine çok özel bir sonuç almamız lazım diye siyasette ilintisi olmayan, sadece ve sadece ilintisi sandıkla olan, sandığa gidip oy vermekle olan vatandaşlarımız söylüyorlar. Bu derece sahiplenici bir tarz var, bir yaklaşım var. Biz de bunları bildiğimiz için arkadaşlar bakın dün ne çıkardık? Bir ek bütçe çıkardık. Ek bütçe niye çıkarıyoruz arkadaşlar? Neden çıkar ek bütçe? İlave vatandaşlarımıza katkı olsun diye. Şu pandemi döneminin sonrasında yaşanan inkırazı, iktisadi çökmeyi dünyadaki efendim daha ehven atlatsın diye insanlarımız. Bunun için yapıyoruz. Burada söyledim ben. Memura, işçiye, esnafa, efendim emekliye, çiftçiye, bütün kesimlere, dahası yoksula, engelliye hepsine özel bir kaynak aktardık. Buna bile karşı çıktı muhalefet. Bunlara bile karşı çıktılar arkadaşlar. Ve bunu insanlarımız görüyor, biliyorlar. O yüzden bize diyorlar ki amandır, ipin ucunu bırakmayın, gece gündüz çalışın. Allah muhafaza bunların eline bu ülke geçse bizi bir gecede berhava ederler diye milletin feveranı var. Çok açık. Ve tabii bir de bize karşı kimin kini var, hıncı var? Teröristlerin var. Terör yapılarının var. Bakın MİT yine çok özel bir Süleymaniye'de, bakın bizim sınırlarımızın dışında, Irak'ta Süleymaniye'de bir imansızın, bir P K K öncüsünün başına bomba olarak yağdı.
Ne demiştik? Bunlara hayat hakkı tanımayacağız demiştik. Kimin inisiyatifiyle oluyor? Sayın Cumhurbaşkanımızın arkadaşlar. Dirayetli bir lider bu işleri yapıyor. Dirayetli bir yapı bu işleri yapıyor. O yüzdendir ki teröristler bizden rahatsız. O yüzdendir ki muhalefet anlayışı bizden rahatsız. O yüzdendir ki milletimiz bizden çok memnun, çok mutlu. İşte yakın zamanda Suudi Arabistan Prensi buraya geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızla münasebetleri fevkalade güzel. Görüşmeler çok çok yüksek düzeyde geçti. Sayın Dışişleri Bakanımızın o vukufiyet yüklü haliyle efendim duruma vaziyet etmesi, Cumhurbaşkanımızın ilişkileri çok böyle müsbet noktada götürmesi sonuçları itibariyle de ülkemize çok ciddi kazanımlar efendim getirdi. E, açıklanan veriler var. Bu verilere göre Suudi Arabistan'la ilişkilerimiz önümüzdeki dönemde şimdiki mevcut halin çok daha ileri noktalarına taşınacak. Burada elbette ki iktisadi getirisi olacak bu işlerin, elbette ki sosyal getirisi olacak. Biz zaten Suudi Arabistan'la kardeşiz. Bizim gönül bağımız var. Oradaki insanlar bizim kardeşlerimiz. Dolayısıyla hiçbir zaman zaten bu kopukluk olmadı. Şimdi daha da muhkem hale geldi. Ve bu noktada ülkemize katkısı çok fazla olacak. İnşallah dahası olsun diye de beklentimiz var arkadaşlar. Ben özellikle son dönemde yapılan, yani şu son on günde meclisimizin çıkardığı üç kanuna vurgu yapıp toplantımı bitirmek istiyorum. Bakın son on günde ne yaptık biz? Sağlık çalışanlarına müreffeh bir hal temin edebilmek için onlara dönük bir kanun çıkardık. Ardından ne yaptık? Eşi emsali az görülür bütün dünya çapında bir rekabet oluşturacak ve İstanbul'umuzu cazibe merkezi haline getirecek İstanbul Finans Merkezi'ni çıkardık kanun olarak. Öyle bir kurum ihdas ettik. Sonra dün gece ne yaptık? altıncı yargı paketini çıkardık. Ne adına bütün bunlar? Bütün bunlar milletimizin müreffeh şartlarda yaşaması, ülkemizin özellikle milletler camiasında çok daha özel mesafe alabilmesi için bunları yapıyoruz. Ve Cenab-ı Hak da önümüzü açıyor. Çünkü kalbiyiz, samimiyiz, iyi niyetle bunları yapıyoruz. Bakın bitirmeden bir şeye daha vurgu yapacağım. Samimiyiz diyoruz değil mi arkadaşlar? Samimiyetimize bir gösterge olsun diye söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın kendi maaşına dönük artırım talebi olmadığını herkes biliyor. iki bin yirmi iki için özellikle ödeneğinde bir artırım yapılmamasını kendi tembih etmişti. Yapılmadı. Ama buradan ne çıktı arkadaşlar? Buradan şöyle bir sonuç çıktı.
Efendim eski bakanlar, eski cumhurbaşkanları, eski meclis başkanları, eski yani emekli milletvekilleri, bütün bunların maaşı Cumhurbaşkanının maaşına endeksli. Böyle olunca Sayın Cumhurbaşkanı'nın ödeneği artırılmayınca onlarınki de haliyle artmamış oluyor ve onlardan yana bir serzeniş, bir feveran, bir şikayet çıkıyor. Kim bunlar arkadaşlar? Bunlar AK Parti değil, her partiden insanlar. Ve bunları izale edebilmek için Sayın Cumhurbaşkanımız çok iyi niyetle, madem öyle efendim çok cüzi bir miktarda bir şeye cevaz veriyor ama bunu yaparken arkadaşlar muhalefetin de rızasıyla yapılıyor. Sonra ne oluyor, muhalefet ne yapıyor? Samimi değiller ya, ona vurgu yapıyorum. Çıkıp bunu istismar ediyor. Sanki Cumhurbaşkanı böyle bir artış istemiş gibi. İşleri güçleri yalan ya, samimiyetsizlik ya. Bunu yapıyorlar. Dün Sayın Grup Başkan Vekilimizin açıklamaları vardı. Madem samimisiniz, madem böyle bir yaklaşımınız var, o zaman şu eski vekilleri, eski bakanları, eski cumhurbaşkanlarını, eski meclis başkanlarını Cumhurbaşkanlığı maaşına endeksli olmadan çıkaralım dedi. Hadi bakalım samimiyetinizi görelim. Dün burada grup başkan vekillerinin de bu, bu neviden bir ifadesi vardı. Buyurun bakalım görelim diye not düşüyorum arkadaşlar. Hepinize saygı sunuyorum. Sual varsa alırım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı'nın Ahmet Türk'e yapmış olduğu bir ziyaret var. Bu süreç bir süreçti çünkü. Saliha Aydeniz'in e, bir polis memuruna yumruk atmasının ardından Faik Öztrak şu ifadeyi kullanmıştı. Kabul edilemez demişti. Ahmet Türk de buna tepki göstermişti. Biz sizle nasıl yol yürüyeceğiz diye. Tam bu süreçte Oğuz Kağan Salıcı da Ahmet Türk'e bir ziyaret gerçekleştirdi. Bunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Yine buna yakın bir durum. Sezgin Tanrıkulu'nun da bir ifadesi var. Şayet biz yönetime gelirsek H D P'de bu yönetimde olmalı ifadesini kullandı. Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bunu şöyle değerlendiriyorum. C H P H D P'den gitti, özür diledi. Çok açık. Neyin özürü? Faik Öztürk efendim polise atılan tokat kabul edilemez dedi ya. Ardından yediği zılgıtı, Ahmet Türk'ten yediği zılgıtı Oğuz Kağan Salıcı'yı göndererek özür ve nedamet beyanında bulunup bu işten geri adım attıklarını söyledi. Bu, bu anlama geliyor. Başka hiçbir izahı yok. Yani C H P H D P'ye diyor ki kusura bakmayın, bizi bağışlayın diyor. Biz özür diliyoruz bu ifademizden dolayı. Amandır, bizden ayrılmayın, bizi bırakmayın diyor. Ne adına yapıyorlar arkadaşlar? Bakın o polis, o tokat yiyen polis kim adına görev yapıyor? Bu millet adına değil mi arkadaşlar? Peki bunların müzahir olduğu, bunların sahiplendiği, H D P'nin sahiplendiği P K K'lı imansızlar binlerce insanımızın kanında parmağı olanlar değil mi? Buna rağmen Oğuz Kağan Salıcı gidip bu nedamet ifadesinde niye bulunur? Ve arkadaşlar en çarpıcı olanı şu. Bu suale verilecek en çarpıcı cevap şu. Durum buysa, tespit buysa, milliyetçilik havarisi kesilen Meral Akşener buna ne söyleyecek?
Buna ne söyleyecek? Asıl oraya yönelip bakmak lazım. Bakın Sayın Akşener, ortağınız, şerikiniz, Millet İttifakı'nın en büyük parçası gidiyor H D P'ye özür beyanında bulunuyor. Buna ne diyorsunuz? Onun özürü sizin de özürünüz anlamına gelir mi gelmez mi? Soru budur. Dolayısıyla aslında bu yaklaşımı biz tabii ki telin ediyoruz. Ne adına? Şehitlerimiz adına. Arkadaşlar bugün Cuma, mübarek bir gün. Mübarek bir gün değil şu anda. Şehitlerimizin ruhlarını muazzep kılmaya hiçbir siyasinin hakkı yoktur. Ben inanıyorum ki bu hale C H P seçmeninin de itirazı vardır. Samimi kalbi vatandan yana atan C H P seçmeninin de buna itirazı vardır, olmalıdır zaten. Evet, teşekkür ediyorum.